Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şu an size Ankara Öveçler'den seslenmekteyiz. iPhone Hastanesi'nin konuğu olduk ve yanımızda işletme sahibi Buğra Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Buğra Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Buğra Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce ekranları başında bizleri izleyen değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Buğra Bey kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz?
Tabii, şöyle başlayayım. Ee, Buğra Serttaş ben, Ankara doğumluyum, aslen Elazığlıyım.
Hı hı.
Ee, dokuz Eylül Üniversitesi Elektronik Haberleşme mezunuyum.
Evet.
Ee, iki bin on bir yılından beri bu işletmeyi işletiyorum. Ee, başka bir operatörden teklif aldım. Ee, iki yıl kadar da operatörde çalıştıktan sonra e, kendi işletmemi açmamın e, kendi geleceğim için daha doğru olacağını düşünerek burayı açtım.
Hı hı. Evet.
İlk başta bir operatör bayisi olarak başladık iki bin on bir yılında.
Evet.
Bir yıl kadar e, o operatörün bayiliğini yaptık. Sonra o sistemin aslında e, yatırımcıya kazancı olmayan, sadece böyle e, tabiri caizse e, bir operatörün memurluğu gibi bir sistemde asla bir yatırımcı, bir iş yeri sahibi gibi olamıyordunuz.
Evet.
Ve piyasanın da bu iPhone, özellikle iPhone marka telefonların, Apple marka telefonların teknik servisi üzerine bir ihtiyacı olduğunu gördüm, gözlemledim.
Hı hı. Evet.
Ve böyle bir işletmeye dönüşmeye karar verdim. E, zaten elektronik mezunu olduğum için, lisede de elektronik mezunu olduğum için e, bu işe yabancı değildim.
Evet. Hı hı. Evet.
E, Apple'dan sertifikalar aldım. K V K'dan ve Gempa'dan sertifikalar aldım. Bu sertifikalarla beraber bu işe başladık.
Hı hı. Evet. iPhone Hastanesi'ne ne zamandır beri e, hizmet veriyorsunuz Buğra Bey?
Yani e, iki bin on iki yılından beri iPhone Hastanesi olarak hizmet veriyoruz.
Hı hı.
Yani bu, evet,
beş yıldır iPhone Hastanesi olarak da burada da işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
aynen öyle.
Şimdi buradaki verilen hizmetleri biraz daha açalım. Gelen talepler doğrultusunda sunulan hizmetler nelerdir? Biraz söz eder misiniz?
Tabii ki e, Apple marka telefonların, iPhone'ların ve iPad'lerin e, tüm teknik servis işlerini yapıyoruz.
Hı hı.
E, bunların cihaz değişimleri oluyor. Yani cihazınız bozulduğu zaman bunu sıfırıyla değiştirmek icap edebiliyor.
Evet.
E, Apple'la olan anlaşmamız ve işbirliğimiz çerçevesinde bu cihazları sıfırıyla değiştirebiliyoruz.
Hı hı.
E, garanti dışı kalmış cihazları belli bir ücret karşılığında tabii ki sıfırıyla değiştiriyoruz.
Evet.
E, tüm yani ta-, tamir hizmetlerine veriyoruz. Bunlara e, piyasada diğer e, tamircilerin yapamadığı entegre değişimleri, mikroçip değişimleri de dahil olmak üzere bunları yapıyoruz.
Hı hı.
Aynı zamanda da müşterilerimize e, bu yan ürünleri, aksesuarları, şarj aletlerini, kılıflarını, diğer yan ürünleri satışını gerçekleştiriyoruz.
Evet. Hı hı. Evet. Bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz Buğra Bey? Kriterleriniz nelerdir?
Ya benim şimdi e, aldığım eğitimlerde e, biz şunu öğrendik. E, operatörlerden aldığımız eğitimlerde ve dışarıdan aldığımız eğitimlerde hep şunu öğrettiler bize.
Hı hı.
Memnun kalan bir müşteri size üç tane yeni müşteri getirir.
Evet.
Memnun kalmayan bir müşteri de e, on iki tane müşterinizi götürür diye e, bir bir şey öğrendik ve bu gerçekten doğru.
Evet. Hı hı.
Ee, bizim öncelikle amacımız ve hedefimiz buraya giren her müşteriyi yüzü gülerek buradan uğurlamak.
Evet.
Yani bunun müşterinin telefonunu tamir edebilsek de edemesek de e, farklı sorunlar olsa da ya biz her zaman müşterinin buradan gülerek memnuniyetle ayrılmasını istiyoruz.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Hizmetlerinizin ve başarılarınızın da devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Ankara Öveç'ten ve sektörün en iyisi iPhone Hastanesi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.